Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size fidgetlerimi tanıtacağım. Bunlar fidgetlerim. Evet, hemencik başlayalım. İlk önce marble mesh'imden başlamak istiyorum. Bu şekilde büyük bir marble mesh'im var. Bu çok güzel, çok güzel gidiyor. Bunu çok seviyorum. Sonrasında bu şekilde 3 tane topu olan bir marble mesh'im var. Bu da çok güzel. Böyle minik bir tane marble mesh'im var. Bu arada bunlar jumbo boy. Bunu çok seviyorum. Bu da mini boy denebilir ama o kadar da küçük değil. Hemen diğerlerine geçelim. Sonrasında bu şekilde bir tane squish'im var. Bayağı bir slow rising. Çıtır pıtır, çıtır pıtır cips yazdım. Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Evet, diğerine geçelim. Benim başka squish'im yok bu arada. Çünkü squish pek yapmıyorum. Çünkü pek sevmiyorum. Sırada mojmojlarımla devam etmek istiyorum. İlk önce bu şekilde bir mojmojum var. Yani mojmoj gibi olduğundan koydum. Gerçek mojmoj da alacağım. Böyle bir tane var. Sonrasında böyle çok sevdiğim bir mojmoj var. Bunu da ablam yaptı benim için. İçinde balıklı ahtapot var. Sonrasında bu şekilde bir tane stress ball var. Başka stress ball'um olmadığından bunu mojmojların yanına koydum. Sonrasında bir de böyle kendi yaptığım bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, çıtır diyorum buna da. Çıtır çıtır ses çıkartıyor. Diğer bölmeye geçelim. Şimdi Tangle'larımdan devam etmek istiyorum. Bu şekilde çok sevdiğim bir Jumbo Boy Tangle'ım var. Sonrasında orta boy Tangle'ım var. Bu olmadı çünkü çok gevşek. Sonrasında mini boy yüzük olarak yaptığım bir tane Tangle'ım var. Bu da olmadı. Çok gevşek gene. Sonrasında bu şekilde mandal Tangle'ım var. Bunu çok seviyorum. Aralarında en sevdiğim. Şimdi diğer bölmeye geçelim. Sırada sevmelikler. Bu şekilde sevebildiğim bir tane şey var. Böyle bir oyuncak. Sonrasında bu şekilde otelin oradan gittiğimiz bir otelin oradan aldığımız yatan kedi vardı. Onun ablamınki koptu. Ben aldım onu da. Bu da sevmelik. Sonrasında bu şekilde bu da fasulye fidget'ın böyle teklisi olacaktı. Ama zıplamadığına sevmelik oldu. Videosunu çekmiştim ama fail oldu. Bunu da hiç sevmiyorum. Bu da sevmeliklerden. Ama hiç sevmediğim bir sevmelik. Diğer bölüme geçelim. Şimdi tekli popitlerim Kinder'den yaptığım bir tane. Daha doğrusu aldığım bir tekli popit. Sonrasında kendi yaptığım bir tekli popit. Bunu da yedek kanalımda nasıl yapıldığını videosunu çekmiştim. Bu şekilde bir tane daha tekli popit. Bunu da ablam yaptı. Sonrasında son olarak en sevdiğim gene kendim yaptığım tekli popit. Şimdi diğer bölmeye geçelim.
Burada boru fidgetlarım var. Bu şekilde ses çıkartıyor. Bakın bunu ablam yaptı benim için. Kendine de yaptı. Çok güzel. Sonrasında kapatabiliyorsunuz da bu şekilde. Sonrasında burada boru fidget olacaktı ama olamayan fidgetler var. Bunları tırnağınızı böyle yapabiliyorsunuz. Hemen diğerlerine geçelim. Sonrasında ilaç kutusu popitlerime geçeceğim ama ilk önce şunu göstereyim. Bu şekilde bir şey var. Böyle bir fidget. Aslında fidget bile değil ama güzel. Evet. Hemencik bunu da açıyorum. Burada bir de şöyle bir şey var. Bu da baskı, böyle kağıdı geçiriyorsunuz. Bu gülen yüz çıkıyor. Böyle bastırdınız mı? Sonrasında burada böyle fidgetlarım var işte. Bu şekilde var. Böyle onun teklisi bu şekilde. Oy. Bu şekilde. Böyle. Bir de böyle var. Evet. Bunları da seviyorum. Diğer bölmeye geçelim. Sonrasında slime'larım. Bu şekilde bir tane slime'ım var. Bunu çıkarmak çok zor olduğundan sonrasında sokmak daha doğrusu bir de çıkarmak da zor. Bunu da böyle gösteriyorum. Bu şekilde bir tane daha slime'ım var. Ve de son olarak popitlerimi göstereceğim. Gerçek popitlerimi. Bu şekilde sipariş verdiğim dondurma popitim var. Şu an kamerada rengi kötü gözüküyor ama normal çok güzel. Sitesi. Yani almanızı öneririm. Eğer düşünüyorsanız almayı. Evet, diğer popitime geçelim. Benim iki tane gerçek popitim var bu arada. Bu şekilde yıldız popit. Bu tarafı da ses çıkartıyor. Çok güzel. Bunu da 6 liraya almıştım Şımarık'ta. Bu çok güzel. İnternetten 44 liraya mı ne almıştım dondurmayı da. Bunun gibi birçoğu vardı. Yani şekil derken altıgen, yuvarlak, kare falan vardı. Onlardan da alacağım. Renkli de vardı. 25 liraya renkli popit de vardı. Şımarık'ta. Böyle büyük boy altıgen. Bu da minik boy. Trendyol'a güveniyorum ben tek. Güveniyoruz yani. Bir de hepsi burada güveniyor muyuz bilmiyorum ama bu yüzden Trendyol'da da böyle popitler olmadığından <laughs> yani bayağı bir alırız diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonrasında zili açmayı ve de videomu beğendiyseniz like atmayı, bir de yorumlar açıksa güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.